Seninle e, beraberken nerede patlak ve işte e, şöhretlenen, gidecek elimden gidecek duygusuyla agresifleşiyor. Sizinki de böyle bir süreç mi oldu?
Aslında öyle bir şey değildi. Şöyle anlatayım. Zaten programdan çok öncesi ben ta on sekiz yaşındayken beni tehdit ediyordu. Şöyle e, benim e, sosyal arkadaşımdı ve e, sözde böyle melek gibiydi. Sonra bana, bana evlilik teklif ettikten sonra ben onu reddedince onun gerçek yüzü ortaya çıktı. Maddi durumu iyiydi. İşte ben maddi durumum iyi, yakışıklıyım. Bu kız beni nasıl reddeder? Elde, e, elde edemeyince daha da çok hırslandı. Ben de üç dört yıl boyunca her gün e, takip ediyordu beni. Adamlarına takip ettiriyordu. E, yolda çok annem, ailem beni istediği için çok her şeyi anlatamıyorum. Utanıyorum biliyor musunuz? İşkenceler yapıyordu bana. Yakaladığı yerde sokak ortasında. Böyle beynime, kafama yumruklar vuruyordu. Saçlarımı yoluyordu. E, ben de kimseye anlatamıyordum. E, polise gittim. Savcılığa gittim. Ailemden başka uçan kuşa bile anlattım. Ne yaptıysam kurtulamadım. En son dışarı kaçmasından sonra daha çok fazla kaçırma girişimlerinde bulundu. Ve ben onun nasıl bir cani olduğunu bildiğim için asla onu kabul etmedim. Çünkü biliyorum, biliyorum, biliyordum ki ben onunla evlenirsem o zaman belki de beni doğrar, bir tarla atar ve ailem benim cesedimi bile bulamayacaktı.
Ya bak görüyor musun? Sonra bunun da adını sevgi diyor değil mi?
O yüzden
Yani bu bir sevgi ona göre.
evet, evet maalesef. Maalesef.
Yani sevgi, aşk, yani buradan bütün genç kızlara, yani otorite gibi konuşmak istemiyorum ama benim de bunca yıldır yaşadığım bir hayat var. Olumlu şeyler de yaşadım, olumsuz şeyler de yaşadım. Sevgi, aşk böyle bir şey değil. Sevgi, aşk nezaket gerektirir, özen gerektirir. Kıyamaz zaten.
Evet.
Yani gözünüzün kenarından düşecek bir damla gözyaşına kıyamaz sevdiğiniz insan. Öyle değil mi Tuana?
Tabii ki ama onlar artık aşırılaşan her şeyi, şiddeti de normalleştirip bunu bir sevgi.
No, ha. Aşk adına aşk diyorlar.
Evet ve olmadığı zaman bile bazen sevilmediklerini düşünüyorlar Pınar Hanım, biliyor musunuz? Böyle de genç kızlarımız var ne yazık ki.
Tabii genç kızlarımız da bazen yeterince kıskanmıyor beni.
Evet.
Ya kıskan ne istiyorsun? Yani onu giyme, bunu giyme dediği zaman daha mı çok seviyor seni?
Yani işte bak yaşadığına bak Mutlu'nun. Eğer ben onunla evlenseydim beni parçalara ayırırdı. Belki de diyor kimse diyor izimi bulamazdı diyor. Ama ne oldu? Evlenmemeyi seçti. Şimdi de yaşam mücadelesi veriyor bu kızımız. Neden? Bir adam onu istedi ve o da adamın yanında olmamayı seçti. Hür iradesini kullandığı için. Yani ve e, İslam, e, İslam Bey şimdi daha önce e, gitmiş polise, şikayette bulunmuş. Onu da geçelim. Hadi bunlar geçmiş zaman diyelim. Ama şu an itibariyle de yakın zamanda hala tehditler aldığını söylüyor. Yani ne yapmamız lazım? Biz e, yani uzaklaştırma çıkartsak ne olacak? Daha keskin bir önlem almak mümkün mü?
Uzaklaştırma koruma kararı tabii ki de alınabilir. Ancak uzaklaştırma koruma kararı bir kağıttan ibarettir. Bunun aktif olarak uygulanması lazım. Bunun yanında mesela uzaklaştırma ve koruma kararının içerisinde elektronik kelepçe öngörülebilir.
Hı.
Elektronik kelepçe ciddi ve daha da e, mağduru biraz daha güven içinde hissettiren bir uygulamadır. Ancak bu da memlekette ne kadar aktif uygulanıyor derseniz tartışmalı, çünkü İstanbul'da bir müvekkilime koruma uzaklaştırma kararında elektronik kelepçe uygulaması çıktı. Ancak mevcutta elektronik kelepçe olmadığı için ellerinde şu an o karar uygulanamıyor.
Hı. Yani e, çok da yeterli olmayacak.
Durumumuz budur.
Ama yani şimdi e, Mutlu'nun söylediği birkaç ay öncesine kadar değil mi Mutlu'cum? Hala bir tehdit alıyorum dedin.
Şu da vardı. Ben, e, geçen gün, e, geçen hafta yayın yapıyordum, canlı yayın. Canlı yayın yaparken bir fake hesaptan bir yazmıştı. Az kaldı seni parçalara doğrayacağım.
Tövbe estağfurullah.
Ben bilmiyorum bu.
Bu noktada doğrudan savcılık şikayeti daha yerinde bir e, karar olacaktır.
Bunun görüntüsünü alabildin mi Mutlu? Hani e, ekran görüntüsünü.
Evet.
Aldın.
Aldım evet.
Aldın.
Aldım. Polise vermiş.
Verdin mi polise?
Verdim evet.
Peki nasıl bir cevap geldi?
Şey, şöyle dediler. E, ne diyorlardı? Sanal şey girdiği için siber.
Siber suçlar.
Evet. İşte onlar bakacak, onlar bulacak. Ben de haber bekliyorum.
Yani hala aktif bir tehdit söz konusu.
Tetiklemeye devam ediyorlar aslında.
Evet, yani bilmiyoruz tabii ondan mı geldi, ondan yüz bulan, kızımızı korkutmak isteyen başka birinden mi geldi ama sonuçta kendini güvende hissetmemesini istiyorlar. Çünkü Mutlu her şeye rağmen ayakta kalıyor. Bu bile karşı tarafı tetikleyen bir şey.
Mücadele ediyor.
Ben bunun farkındayım yani. Bu kızcağız hala diyor ki sen beni yok edemedin. Ben hala varım. Bir birey olarak varım. Bir kadın olarak varım.
Hayata hala tutunuyorum. Bu mücadeleyi sürdürüyorum. İşte canlı yayınlar açıyor e, ve daha çok yapmalısın bunları Mutlu. İnan daha çok yapmalısın. Senin gibi e, durumda olanlar, e, korkudan sinenler, e, bir sürü kadın var. Biz birbirimizden iyi örnekleri yukarı çıkarmalıyız ki insanlar görsünler.
Evet, maalesef öyle. Pınar ablacığım zaten her gün canlı yayın yap, yayınlar yapıyorum. Sonra hem TikTok hem Instagram'dan e, yapıyorum. Bol paylaşımlar yapıyorum. Şu an e, Finlandiya'da, Danimarka'da bile beni tanıyanlar var.
Ne güzel.
Yanıma gelip mutlu, senden güç alıyoruz diyenler var. Konuşuyoruz, gülüyorum. E, ve güçlü olduğumu, mücadele ettiğimi görüyorlar. Spor yaptığımı, iyileşmeye çalıştığımı ve canlı yayında şarkılar söylüyorum. Yürüyüş yapıyorum, eğleniyorum ve benim mutlu olduğumu görmek onları üzüyor. Yani bir insan, ya zaten elimi ayağımı aldım, dokuz yıldır ben böyleyim. Yani ben mücadele ediyorum, sen nasıl buna, bu nasıl caniliktir? Yani hala bir e, öldüremedim diye bir mutluluk var. Ben yaşama tutunuyorum, pes etmedim diye e, zorlarına gidiyor diyor. Hani nasıl hala pes etmedi? Nasıl bir an psikolojisi bozulmadı da intihar etmedi? Bu kadar güçlü diye üzülüyorlar ve gelip yayınıma tehditler. Seni parçalara ayıracağız, keseceğiz. Kork- korkmuyorum asla. Asla korkmuyorum. Yine
Da e, tabii ki şunu da hatırlatmakta fayda var. Kızımız hala bir tehdit altında olduğunu söylüyor. Canlı yayın açtığında hala ona tehditler geldiğini söylüyor. O elinden geleni yapıyor, yani devletine sığınıyor. Buradan e, değerli Diyarbakır Valimize ve değerli emniyet müdürlerimize, Diyarbakır'daki tüm emniyet birimlerine e, ve başsavcılığımıza hem e, bir açık serzeniş yapmak istiyoruz hem de eminiz zaten onlar da kadınlar konusunda çok duyarlıdır. Lütfen kızımız Mutlu Kaya ve Mutlu Kaya gibileri sizlere emanet. Kızımız açık bir tehdit aldığını söylüyor. Biliyorsunuz biz bu tehditleri yayın olarak yapıyoruz. Ertesi günde bir bakıyorsunuz haber olarak yapıyoruz. Biz haber, haberini yapmak istemiyoruz artık bu işlerin. Biz bir uyarıda bulunduğumuzda bir kadınımız çığlık attığında o çığlığın sarıp sarmalanmasını istiyoruz.
Evet.
Mutlu'nun canı bütün Türkiye'ye emanet, hepimize emanet ama önce devletimize emanet. Eminiz zaten gereken her şeyi yapacaklarına ama belki de duymayan vardır. Çünkü çok kıymetli savcılarımız var. Bazen her şeyi duyamıyorlar Mutlucum. E, o, o yüzden bu yayınlar çok önemli. Bazen yayınlarda söylenen bir şeyler hemen birilerinin kulağına gidiveriyor. Gerekli önlemler, tedbirler alınıyor. O yüzden ben diyorum ki bizim tarzımızda yayın yapanlar iyi niyetli yapılan yayınlardan bahsediyorum tabii.
e, insanları zora sokan değil. Mutlak suretle yerini buluyordur e, ve mutlaka Mutlu'nun sesi de duyulacak. Şimdi Mutlu, çok güzel bir haber de verdin. Azıcık da ondan bahsedelim istiyorum. Bak biraz önce dedin ki canlı yayın açtığımda şarkılar söylüyorum dedin. E, yürüyorum ve yürüyebildiğimi gösteriyorum.
Evet.
Çünkü gerçekten çok e, zor ameliyatlar sonrası çok zor ayağa kalktı ve çok zor tutundu hayata Mutlu. E, ve sen tüm kadınlarımız için, tüm şiddet görmüş kadınlarımız için sanıyorum ablanın da desteğiyle e, bir şarkı yaptın. Biraz bahsetsene bize.
Evet. Şöyle, eee, yani, ımm, bir az önce siz, eee, fragmanda verdiniz, orada böyle daha çok doğru düzgün konuşamıyorum bile.
Evet.
Orada şey diyorum, eee, ben şarkı söyleyeceğim diyorum. O kadar, eee, kötü hâlde, o hâldeyim ki orada. Hani o o zamanki ben, ben bile dediğime şu an inanamıyorum. O kadar zor konuşuyorum ve
Ben gördüm seni o hallerini izlerken burada e, psikologumuz Tuana ile baktık sana. Burada e, görüntüdeydin arkada, izleyicilerimiz görmüyordu.
Hı hı.
Dudakların titriyordu Mutlu. Yani e, gözlerin doldu, dudakların titredi.
Evet.
Dedim ki kendini o halde tekrar görmek ona çok acı geldi ama bir de mutluluk sebebi olması lazım. Bak o halden şu an şakır şakır konuşan bir Mutlu'ya dönüştün.
Tabii.
Evet. İnşallah daha iyi olacak. Eee, müzik öğretimi öğretmenim de var. O da bana ders veriyor. Eee, böyle ben hep böyle yine aynı yerdeyim. Camın kenarında otururum hep. Böyle buradan dışarı izlerim. Dışarıda yürüyen kızları izlerim. Yürüyen kızları görünce çok mutlu oluyorum. Çok mutlu oluyorum. Ne mutlu ki yürüyorsunuz. Çok güzel görünüyorlar yürüyen insanlar. Çok seviniyorum. Onları izlerken böyle ablamla birlikte hayaller kuruyorduk. Ve bir gün dedim ki artık ben başlamalıyım. İşte ilk önce söz yazdım. Sonra müzik, besteye döktüm. Çok hani bana göre çok, ııı, güzel bir eser ortaya çıktı. Eee, bu şarkımı, eee, kendim için, eee, ablam İkbal Ayşenur ki şarkıyı çıktığı zaman inşallah siz de dinlersiniz. Tüm kadınlarımız için, tüm zulme uğrayan insanlar için yazdım. Eee, ben başardım, evet. Ben çok eskisi gibi çok, eee, şakır şakır söyleyemesem bile artık oluyor, ben başarıyorum. Ayağa kalkıyorum. Ellerimle yemek yiyorum. Eee, yürekten gülümsüyorum. Artık şarkımı söylemeye başladım.
Mutlu, azıcık çok az mırıldanır mısın bize? Çok mutlu edersin.
Ha, tabii, kesinlikle. Sizi asla kıramam.
Canım benim.
Şöyle, şöyle yapalım mı?
Hı.
Ee, yıllar önce programda söylediğim şarkı söyleyeyim mi?
Tamam, içinden ne geliyorsa o güzel sesini duyalım.
Evet, biraz heyecanlıyım. Ee, bir hatam olabilir.
Aşk olsun.
Heveslik eyledim, yavru yitirdim, yitirdim. O da hayalıma düşmüş meğer, düşmüş meğer. Yavrumu canımdan ayırmam derdim, ah derdim. Kurduğum hayaller boşmuş meğer, boşmuş meğer.
Canım benim. Ya senin sesini duyunca o kadar mutlu oluyorum ki sana anlatamam e, Mutlu. E, ve dediğin gibi bak e, yıllar
Önceden başkası annem, yeğenlerim, ablam bana yemek yediriyordu. Şu an e, birkaç gün önce tek başıma yemek yemeye başladım. Sonra dün, daha dün, dün oldu bu olay. Tek başıma yerimden kalkmayı başardım. E, ve tek adım atabiliyorum, yürüyebiliyorum Allah'ın izniyle. Yani çok iyi olmasam da artık böyle bir yerimde duruyor ve ben tek başıma başarabiliyorum.